Destur var mıdır Emir Hazretleri?
Elbette Aslihan Hatun. Gel buyur.
Yemek hazırdır. Buyurasınız.
Aslihan Hatun. Dur hele. Bilir misin? Parmaklarımın dokunduğu her taş ancak onu hak eden bir güzele kavuştuklarında parıldar. Bu kolye senin narin boynunda güzelleşecek. Bu kolyeyi senin için yaptım. Almazsan kırılırım. Boynunda görmeyi çok isterim.
Sağ olun Emir Hazretleri.